Afrika'da gün geçmiyor ki bir vukuat yaşanmasın. Afrika ormanlarına illallah dedirten bu canlı kim olabilirdi? Namı Tatar Ramazan diye de anılan bu canlı manyağın oğluydu. Bu manyak anasından memeyi bıraktığı gün beline bıçağı takmıştı. En zehirli hayvanların zehirlerini kana kana içiyor, adeta emekli aylığını çekmeye giden dayılar gibi keyifleniyordu. Afrika ormanlarını bir haftada hizaya getiren bu müptezel bal porsuğundan başkası olamazdı. Derileri manda derilerinden daha sert, dişleri sürmene bıçağından daha keskin, yüreği ise aslan kadar. Bazen avlanmaya çıktığında kendisini tanımayan bazı yırtıcılar tarafından hedef haline gelse de çok kısa bir süre sonra yorgunluktan güçsüz düşen yırtıcıları kılçık gibi ayıkladığı da görülüyor. Artık tüm orman onu gördüğünde zehirli şerbetin hazır abi deyip ona bağlılıklarını bildiriyorlardı.